Arkadaşlar selam. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda hamburger menü yapıyoruz tekrardan. Tekrardan deme amacım, bir önceki videomuzda hamburger menünün ikon halini yapmıştık. Bu videomuzda ise hamburger menümüzü normal menü şeklinde kullanımını göstereceğim. Şu şekilde responsive bir tasarım olaraktan bu hamburger menünün açıldığını ve kapanışını göstereceğim. Hemen videoya başlayalım. Haydi. Bu çalışmamızda bir HTML dosyamız, bir CSS ve bir JavaScript dosyamız var. Hamburger menü zaten menü alanında bulunduğu için bizim bugünkü çalışma alanımız HTML kısmının içerisinde, yani body alanının içerisinde biz header kodları arasında yazacağız bu menü alanımızı. Yapmamız gereken bir nav oluşturmak. Bu nav'ın içerisine class'ının adını navbar olarak ekleyelim. Daha sonrasında bir a href ile sol tarafta logomuzun olacağı için bir logo ismi yazalım. Ez Media yazıyoruz. Biz kendi ismimizi kullanalım. Şuraya hemen hashtag koyalım ve ardından bunun da class'ını nav logo olarak belirtelim. Daha sonrasında nav'ımızın altında bir ul yapısı var. Bu ul yapısının class'ının ismi zaten bizim ana class'ımız nav menümüz olacak. Bunu yazalım. Ardından içeriğinde li'lerle bu itemları belirteceğiz. Bu itemlar da ilk öncelikle class'ını yazalım. Nav item olacak. Daha sonrasında li'nin içerisinde bir a href'imiz daha olacak. Bu a href de bu menünün nav linki olacak. Bunun ismine de nav link yazalım. Şu anda bu yapıyı oluşturduktan sonra şuraya da ismini verelim. Ana sayfa adı bizim için uygundur. Şu li yapısını kopyalayacağız. Sizin kaç tane menünüz varsa o kadar kopyalayabilirsiniz. Bu menüyü oluştururken ben ana sayfa, hakkımızda ve iletişim şeklinde 3 tane menü item'ından yararlanacağım, oluşturacağım diyebilirim. Bunu yaptıktan sonra bu normal şu ana kadar yaptığımız bizim bir menü tanımlama. Bu menünün dışında bizim yapmamız gereken şu ulun altında, yani menünün bitişinde bir div oluşturmak. Bu div'i oluşturma amacımız hamburger menü, yani geçen videomuzda göstermiş olduğum ikonu oluşturmak. Bunun için 3 tane span oluşturacağım. Bu spanların içerisindeki class'ların adı da bar olacak. Bu barları tek tek class alanında belirteceğiz zaten. 3 tane barımızı oluşturduk ve daha sonrasında header'ın altına da JavaScript kullanacağımız için script src ile Script.js dosyamızı çağırıyoruz. HTML kısmı bu kadardı. CSS kısmında margin, padding ve box sizing, border box kısmının sabit olacağını söylemiştim sonraki videolarımızda. Video süresini kısaltmak adına. Şimdi bizim header'ımız var. Bu header'ımızın öncelikle bir renk kodunu değiştirelim. Şöyle yapalım. Direkt öyle olmaz. Background yazıp hashtag koyuyorum ve 26 26 26 yazıyorum. Şöyle bir gri renk oluşturuyorum. Öncelikle buradaki linklerin yapısını değiştirelim. Yani şöyle yapalım. Bir li yazıp daha sonrasında list style'ını none yapalım. Öncelikle şu madde yapısından kaldırmış olalım. Daha sonrasında A içinde, A etiketi içinde href'ini, pardon, hemen düzeltiyorum, href değil. Ezbere gittim biraz. Color'ını white olacak şekilde, yani beyaz yapalım. Daha sonrasında da text decoration'ını none yapalım ve bizim yapımıza biraz daha uygun hale getirelim. Daha sonra ilk class'ımız navbar'dı. Bu navbar'ı yazıyorum ve bir alan belirteceğim. Bu navbar'ın minimum height'i 70 piksel. Daha sonrasında display flex diyorum. Justify content ile space between diyorum. Her iki yana da yaslamasını istiyorum. Daha sonra align items ile ortalıyorum ve padding belirtiyorum. Padding 0 24 piksel diye belirtiyorum. Bunu yaptıktan sonra şöyle yapalım isterseniz. HTML kısmından kontrol edelim. Bizim bu navbar'ı belirttiğimiz alan sadece Ez Media logomuzun alanıydı ve burayı düzeltmesini sağladık. Şu anda sıradaki aşamamız nav menünün class'larını, yani nav menünün CSS kısmına giriş yaparak burayı düzenlemek. Daha sonrasında nav item, nav link, yani burada bir sıralı yapı var. Bu sıralı yapıyı takip edeceğiz. Şimdiki yapacağımız nav menü için CSS kodlarını girelim. Nav menüde display'in flex olması ve daha sonrasında justify content, space between, align items center, center. Bir yerde ufak bir yanlışım var. Onu hemen düzelteceğim. Şöyle hemen düzeltelim, öyle yapalım. Şurada dikkat ederseniz nav'ın kapanışını burada belirtmişiz. Bu yanlış. Bu tasarımda hata verecektir. Bunun yapmamız gereken şu divin altında olması gerekiyor. Şu şekilde bu alanı seçerek tab'a tıklayarak bir tab boşluğu verebilirim.
Navbar'a da bir tab tıklayarak düzeltmeyi sağlayabilirim. Şimdi kaydettiğim zaman dikkat ederseniz görünüm bu şekilde olması lazım. Yani bizim navbarımız ana class'ımız. Burada zaten az önce bir farklılık olduğunu dikkatimi çekti. O yüzden biraz üzerinde takılı kaldım. Şöyle yaptık. Flex dedik. Sonra Justify Content'e her iki yana yasladık. Ve Align Items'da center yaptık. Yani şu ortadaki ana sayfa hakkımızda ve iletişimi birleşik bir şekilde görüyoruz. Bunun için de gap yazmamız yeterli. Gap 60 piksel yaptığımızda şöyle bir aralık olacaktır. Aşağı indiğimizde bizim nav logomuz var. İlk öncelikle onu halledelim. Bir aradan çıkartalım. Nav logo yazıyorum. Burada font size'ını büyüteceğim sadece. Font size'ını 2 rem yapıyorum. Daha sonrasında nav linkler var. Bu nav linkler için şöyle tıkladım. Transition ekleyeceğim sadece. Buna da 0.7 s ease yazıyorum. Şöyle bir oynam oldu. Yine nav linkin üzerine gelince olayını yapalım. Bunun için de işte background'ının, yani color'ının şöyle cevap 486 olduğunu söyleyelim. Üzerine geldiğimiz zaman şöyle bir renk katmış olalım. Daha sonrasında ekranımı biraz aşağı kaydırıyorum ve benim hamburger yapım vardı. Bu hamburger menümüzün class'ıydı. Buraya iniyorum. Hemen bir kontrol edelim. Nav item, nav link, hamburger, bunları zaten kullandık. Şimdi hamburger menümde benim display none yapıyorum. Dikkat ederseniz menünün sağ kaydığını göreceksiniz. Bu hamburger yapısını biz burada kullanacağımız için bu şekilde yapıyoruz. Cursor pointer yapıyorum. Daha sonrasında barı oluşturacağım. Bizim 3 tane barımız aynı class ismindeydi zaten. Bir tanesi için yazmamız, yani bir tane bar yazmamız yeterli. Display block yazıyorum. Width'inin 25 piksel ve height'inin 3 piksel olduğunu belirtiyorum. Margin 5 piksel auto diyorum. Ve daha sonrasında WebKit yazarak WebKit transition yazacağız. Transition şu en alttaki. Buraya all 0.3 s ease in out yazıyorum. Daha sonra şu yapıyı kopyalıyorum. Şuraya da transition yazıp aynı yapıyı yapıştırıyorum. Bunu oluşturduktan sonra bir de background color'ını verelim. Şuraya FFF yazıyorum ve olayımı bitirmiş oluyorum. Şimdi dikkat ederseniz ekranda herhangi bir değişiklik yok. Evet, bunun nedeni de şu. Biz şu anda bu hamburger menünün ve barın Hangi ölçülerde olduğunu belirtmedik. Yani ekranın boyutunun hangi ölçülerde olmasını belirtmedik. Şu an ekranımı kaydıracağım. Google Chrome'u ne kadar küçültürsem küçülteyim. Dikkat ederseniz menülerim hala gözüküyor. Biz şuralardayken falan bu menünün hamburger menüye dönüşmesini istiyoruz ve tıkladığımız zaman açılır pencerede bu ana sayfa hakkımızda ve iletişim yazısını görmek istiyoruz. Bunun için ne yapacağız? Tabii ki responsive yapısına başvuracağız. Onun kullanımını da hemen gösterelim. Media yazıyoruz. Media yazdıktan sonra parantez içerisinde maksimum width diyoruz. Yani maksimum genişlik, şöyle width yazıyorum. 768 piksel belirtiyorum. Daha sonrasında süslü parantezlerimi açtım ve buraya yazdım. Hamburger class'ımı display block yap. Bunu yaptıktan sonra aşağı iniyorum. Benim hamburger yapımın aktif komutunu şu an görmemiş olabilirsiniz. Bu aktif komutunu biz JavaScript kısmında kullanacağız. Diyorum ki aktif komutunun barı, yani hamburger nokta aktif demesi buna tıklandığında, yani bir aktif durumu olduğu zaman barın nth child'ını ikincisini, yani bizim 3 tane barımız var. Şimdi bizim hepsi class'ının ismini bar olduğu için bunları yapılandırmamız için nth child yapısını kullanabiliriz. Eğer 1 dersek ilk class, ilk span'ı, 2 dersek ikinciyi ve 3 dersek üçüncüyü şeklinde bir sıralama var. Biz burada 2'yi kullanıyoruz. Buradaki kullanma amacımız bu geçen en sonki videoda hatırlarsanız ilk yapının opacity'sini kaldırmıştık. Daha sonrasında bu yapıyı tekrar kopyalayıp birinci ve üçüncü nth child'larında durumunu değiştirmiştik. Bunu da nasıl yapmıştık? Şuraya transform yazmıştık. Translate Y'de 8 piksel oynamasını ve daha sonrasında rotate ile 45 deg oynamasını istemiştik. Şimdi biz bunu nth child 1'e yaptıktan sonra bir de üçüncüsüne yapmamız gerekiyor. Onu da hemen düzeltelim. Buradaki durumu sadece negatif yapmamız yeterli. Bunları yaptıktan sonra şu an hala gözükmüyor. Bunun sebebi de şu. Birazcık daha küçültmemiz gerekiyor demek ki. Evet, dikkat ederseniz ekrana geldi. Az önce yoktu. Yani şu 768 yapısı ekrana şuralarda geliyor diyebiliriz. Bir daha şey yapayım. Evet, şurada biz şu anda hamburger menümüzü oluşturduk. 3 tane barımızı oluşturduk. Herhangi bir aktif komutunu çalıştırmadığımız için script kısmında şu anda herhangi bir şekilde buraya tıklıyorum fakat bir sonuç elde edemiyorum. Daha sonra yapmamız gerekeni de göstereyim. Şöyle yapalım. Bu kısmı isterseniz birazdan yazayım. Çünkü ilk önce script'i yapıp şurayı bir oynatmayı gösterirsek daha uygun olur. Script kısmına geçiyorum. Buraya const yazarak Hamburgeri tanımlayalım ilk öncelikle. Hamburger yazdım. Document nokta query selector yazdım. Daha sonrasında HTML kısmında belirttiğim şekilde buraya hamburgerimi yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra bir de menü için yapacağım bunu. Const yazdım. Nav menü yazdım. Yine aynı yapıyı kullanıyorum. Query selector dedim ve şu kısma nav menü yazdım. Hemen bunları kontrol ederseniz her zaman yararlıdır. Nav menü ve dikkat ederseniz şuradaki hamburger olduğu gibi yazıyor. Bunlar class olduğu için class şeklinde tanımladık. Hemen aşağı iniyorum ve şunu yazıyorum. Hamburger nokta add event listener, bu yapı kliklendiğinde, yani buraya tıklandığında diyorum aslında. Bu yapı tıklandığında hemen şöyle bir belirtme var JavaScript'te. Bunu belirtiyorum ve şu yapıyı yazıyorum. Hamburger nokta class list nokta toggle parantez içerisinde active. Yani benim burada aslında kullandığım aktif yapısı buradaki aktif yapısıydı. Hemen şu şekilde göstereyim. Şu anda ekranda bu hamburger menüye tıkladığım zaman, pardon, hamburger, hamburger. Evet, şimdi geldi. Kaydetmeyi unutmuşum sanırım. Şimdi şuraya tıkladığım zaman dikkat ederseniz ortadaki NTH child ortadaki kayboluyor ve birinci ve üçüncünün durumlarını değiştirdiğimiz için hamburger menünün yapısı bardan 3 tane çizgiden çarpı durumuna geliyor. Yani biz buraya bir şey yapmış olduk. Geçen videomuzdaki durumu burada tekrardan göz önüne getirmiş olduk. Bu barı bu şekilde oluşturduktan sonra bizim ikinci yapmamız gereken durum da şu. Biz şimdi menüyü oluşturacağız. Bu menüyü nasıl oluşturacağız? Şu şekilde nav menü, burayı ilk öncelikle CSS kısmında oluştursam da olur. Çünkü gözükmeyecek. Burayı bir oluşturalım. Nokta nav menü diyorum. Bu nav menünün içeriğini oluşturmamız lazım. Position fixed. Dikkat ederseniz şu anda da sol tarafa dayandı menü. Left'ini eksi %100 yapıyorum ve yok ettim orada. Daha sonra top'la 70 piksel yapıyorum. Gap'ini sıfırlıyorum ve flex direction'ı column yapıyorum. Background color'ını yukarıdaki kullandığımız 26 koduyla tamamlayacağım. Daha sonra width'ini %100 yapmam gerekiyor. Açılır pencere olacak ve genişliği %100 olmalı. Text align center diyorum. Ve buradan sonrasında da Hemen şöyle transition'ını bir efekt verelim. Buna da 0.3 s diyelim. Bunu yazdıktan sonra hemen şu eklemelerini de yapalım. Bizim nokta nav item'ımız vardı. Onu yazmamışız daha önce. Şuraya nav item yazalım. Bu margin 16 piksel ve 0 olacak. Daha sonrasında da nav menünün aktifini de burada kullanmış olalım. Nav menü nokta active. Şimdi bunu yazacağız script kısmında. İlk önce burayı yazmam daha doğru olacak. Left 0 yazdım. Şimdi dikkat ederseniz biz left'i burada eksi %100 yazmıştık. Yani bunu ekrandan kaçırdık. Ekrandan yok ettik. Bu durumu aktif komutuyla left'ini sıfırla diyoruz. Yani normal sıfır konumuna getir diyoruz. Biz nasıl margin 0, padding 0 yapıyoruz ilk başta CSS kısmının başında. Bu durumu da buraya yapmış olduk. Hemen script kısmında gösteriyorum. Nav menü nokta class list dedim. Daha sonrasında toggle yazdım. Yine aktif komutunu yazdım ve kaydettim. Şu an dikkat ederseniz sayfam açıldı. Herhangi bir şey yok. Refresh oldu. Burada buna tıkladığım an menünün açılması gerekiyor bu şekilde. Yani şu durumda biz bu durumu aktif ettiğimiz şu durumda burayı sıfırladığımız zaman bu menümüz açıldı. Eğer left'imiz sıfır değil de şöyle 20 yazarsak bir şekilde gözükecek mi? Bozuk olacak. 20 piksel yazarsak ama şöyle şuradaki durumu göstermek için yazdım sırf bunu. 20 piksel yazdığımızda şöyle bir boşluk bırakıyor. Biz bunu sıfır yapmamızın sebebi de buradaki durumu göz önünde daha hoş gözükmesini sağlamak amaçlı. Şimdi dikkat ederseniz bu menülere tıklandığı durumu olacak. Tıklandığı zaman burası kaybolmuyor ve hani oraya yönlendirme durumu yokmuş gibi gözüküyor. Bu efektifi de şu şekilde katalım. Burayı kapattık. Hemen aşağı iniyorum. Diyorum ki benim document nokta query selector all, yani burada 3 tane benim item'ım var. Nav link'im var. Burayı query selector all yazdım ve şurada nav link şeklinde belirttim. Bu nav linkimin nokta diyorum. For each yapısını kullanacağım. Bu for each yapısında herhangi bir durumu seçebilir. Yani 3 tane durumdan herhangi bir durumu seçebilir. Burada o yüzden çoklu yapıyı kullanacağım. Bunu yaptıktan sonra şuraya n nokta add event listener diyorum. Ve yine click yapısı. Biz buraya sonuçta bir tıklama durumumuz var. Bunu yazıyorum. Hemen az önceki yapıyı tekrar oluşturacağım. Şu şekilde ve süslü parantezlerimi yapıyorum. Şurayı göstermek adına ufak bir küçültme yapayım. Şöyle bu yapıyı yazdım. Tekrar büyütüyorum. Daha iyi görmeniz açısından.
Hamburger yazıyorum. Az önceki şuradaki kullandığım yapıyı tekrardan kullanacağım aslında. Şuraya tıkladım. Hamburger. Class list yazıyorum. Bu sefer toggle değil, remove. Yani benim buradan bunu kaldırmam gerekiyor. Burayı yok etmem gerekiyor. O yüzden remove diyorum. Ve buraya tekrardan active şeklinde yazımı yazıyorum. Dikkat ederseniz hamburger menüsünü zaten şöyle tıkladığım zaman yukarıda şu durum değişiyor. Tekrardan yapıyorum. Burayı açtım. Çarpı oldu. Ben burada ana sayfaya tıkladığım an çarpıya dikkat edin. Tekrardan normal bir hamburger menü barına dönüştü. Bizim burada yapmamız gereken bir durum daha var. Yine nav menünün buradan kaybolması. Bunun için nav menünün de class listini yazıyoruz ve remove diyoruz. Şurada da active yapısını burada da yazıyoruz. Aktif olacak. Şöyle yazdık. Nokta virgül koyduk ve buraya da koyduk. Sayfamız şu şekilde oldu şu an. Sayfamı yeniliyorum. Hamburger menüme tıkladım. Menüm açıldı. Menümde herhangi bir linke tıklayıp o sayfaya yönelmek istiyorum. Hakkımızda'ya tıkladım. Menüm kayboldu ve dikkat ederseniz buradaki yapı da kayboldu. Şöyle bir durum var. Sizin tabii ki yapmanız gereken, buradaki ben hashtag şeklinde linkler verdim. Siz sayfalarınızı burada yönlendirme yapıp işte hakkımızda .html sallıyorum. Bunu yazıp buraya tıkladığınız zaman bu hakkımızda sayfasına yönlendirecektir diyebiliriz. Evet, bu projemizde bu kadardı arkadaşlar. Hemen büyük ekranda bir özet geçelim. Büyük ekranda bir özet geçelim. İlk önce sayfaya girmiş olduğumuzda normal logo ve menümüz gözükürken sayfamızın yapısı küçüldüğü zaman şu anda ekranda gördüğünüz gibi hamburger menü açılıyor. Bu hamburger menü tıkladığımız zaman açılır pencerede gösteriyor. Yani buradaki amacımız telefonlarda olsun, tabletlerde olsun ekranda çok sıkışıklık olmasın diye yaptığımız hamburger menü tasarımı bu. Daha sonrasında tıkladığımız zaman da bu yapının kaybolarak eski haline dönmesini ve yeni sayfaya yönlendirmesini planlıyorduk. Bu şekilde de başarılı bir proje başarılı bir şekilde bitirmiş olduk. Projemiz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.